I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Grock oynayacağım. beş girdim. Hazır beş girmişken bir tane Grock videosu çekeyim dedim. O yüzden Grock aldım. Yoksa Akai'yi falan alabilirdim bu maç için. Akai daha uygun olabilirdi. Ama geçen günlerde bir yorum gördüm. Yani hard maçta Grock nasıl oynanır gösterir misin diye. Yani o yüzden beşte girmişken dedim hard maç denk gelebilir. Grock alayım. Bunu insanlara göstereyim. Şimdi hard maçlarda dediğiniz zaman hani bir şey değişmiyor. Sadece daha dikkatli ve daha oyunu okur şekilde oynamanız gerekiyor ve e, garantiye oynamanız gerekiyor. Bu her tankta aynı. Sadece Grock'ta değil. Yani Grock zaten agresif bir tank. Ama rakip takıma baktığınızda agresif yapabileceğiniz pickler yoksa hiçbir şekilde agresif yapmamanız lazım. Geleceksin, takımınla oynayacaksın. Mesela ben karşıya baktığım zaman bir agresif yapabileceğim pick göremiyorum. Çünkü Yu Zhong var karşıda. Ben şimdi bu adamın ormanını bastığımda Yu Zhong buraya gelirse er ya da geç gelecek. Yani hepimiz orada paramparça eder. Şöyle bir çıtır hasar vurayım. Ben onun yerine rakip ormanı darlamak yerine lane'lere solo gankler atıyorum. Lane'lere birazcık psikolojik baskı uyguluyorum. Rahat oynayamasınlar diye. Böylece kendi lane'lerimiz rahat oynuyor, öne geçiyor, cesaretli oynuyor. Şuradan şunu hemen önerelim. Mesela Yu Zhong ne girmiş? Misilleme girmiş. Bu adama full agresif yaptığımızda, full üstüne gittiğimizde sıkıntı yaşayacağız ama kes onu. Güzel. Keşke bir tık beni bekleseydi, bende kalsaydı kule. Ne yaptı bu? Bunu vur hasarı. Kufra geldi. Bir çık tur çıkalım. Yemliyorum kanka. Vurdum hasarı da. Çok iyisin. Kapattım yolu. Güzel fiskemi aldılar ama çıkmam lazımdı. Beni keserlerdi orada dursaydım. Şöyle duvar dibinde oynuyorum. Geldi Bennett. Bir dakika. Vurdum hasarı. Çok güzelsin ama kesti onu, güzel. Güzel. Anladım. Neyse, Turtle'ı aldık. Rakip ormancı da düştü. Bence Word dört olsaydım orada diğerlerini de kestirebilirdim. Geldim. Geldim.
Kanka çok gereksizdi ya. Geliyordum zaten adamı kesmeye. Önümüzdeki şu çalda şu anlar değil. Şöyle burayı bir tık kapayalım. Kimse var mı? Yok. Şuradan da farm alayım. Hemen Athena'ya gideceğim. Karşıda Kagura var ve çok fazla hasar atıyor. Parlak zırh da alınması lazım bu maç. Karşıda Change var. Parlak zırhın amacı zaten sürekli A P hasarına karşı işlev gösteriyor. Şimdi Turtle aşağıda çıkacak. O yüzden aşağı taraflara yakın oynamak daha mantıklı. Bunlar yukarı gitmiş. Yukarıda counter gank de atabiliriz onlara. Aynen yarı yolda pusalım. Gel gel. Bizimkinin görüşünü aldılar. Biz burada şu an görüş vermeden bekleyeceğiz. O buradan. Kanka. Keşke beni dinleseniz be oğlum. Zaten geçecekler. Geçecekleri tek yer burası. Şu elemanı düşürmem lazım. Güzel. Burada kufra olabilir. Çık kanka. Kuleye bayağı bir vurdu. yüz gold falan almıştır diye düşünüyorum. Şurada beni dinleselerdi keşke. Oraya gelecekler. Direkt counter gank atıp iki kişi düşürebilirdik orada. Atlıyor Kufra, dikkat. Bak saldırmamız lazım. Çok güzel girdim. Oyna buna. Kestin onu, çok güzelsin. Kapatacağım şu tarafı. Güzel. Y S S ve yanındakilere çok güzel kafa attık. Attığımız kafayla zaten oraya daha da girip pençe atamazdı. Çünkü stun'a girdi. Havaya kalktığı için. Hem de bayağı bir canı gitti. Canı gittiği için de cesaret bulamadı. Güzel bir şekilde Turtle'ı aldık. Bizimki de güzel çarp kaçırmadı orada. Yani orada harika bir takım oyunu çıktı. Yani bu şekilde oynarsak sıkıntı olmaz tabii ki de.
Yine konuşmaya daldım bu arada. Yanlış baskın item'ı almışız. Şunu sat. Dolaşımdan şunu seç. Ayakkabılardan çok büyük bir zarar yok. Alırız bunu. Konuşmaya dalıyorum. Baskın ayarlamayı unutuyorum böyle. Çok güzel uçmadık mı ama? Şimdi bence mid'e oynayalım bak. Mid'de düşükler şu an, burada değiller. Ölüler. Kapattım önünü. Güzel. Gördüğünüz gibi sadece garanti oynuyorum. Gereksiz şova kalkmıyorum bile. Uygun yerde fiske ultiler. Uygun yerde ultiler. Doğru yerlerde gezmeler. Daha fazlasına gerek yok. Şöyle bir de şöyle bir vuralım. Hard maçlarda ve normal oyunlarda mid çok önemlidir. Hard maçlarda biraz daha önemini taşıyor. Kesin onu. Mesela karşı Khufra sattı gördüğünüz gibi. Neden kafa attım ona? Sattığı için attım. Hani bu tank buna ulti atmayayım diye bir dava yok. Eğer ki satıyorsa atacaksın abicim. Buralardan geçer mi diye bakıyorum. Şuraya bir pusmak istiyorum şu anda. Ee, ne alabiliriz? Birazcık gereksiz itemlara kaçmış. Tobuil'de gitmiş sanki. O zaman bir ölümsüzlük alalım. Normalde ilk item ölümsüzlük tercih etmem ama şu an bir anda alasım geldi. Karşı Y S S ne durumda? Farmı gayet güzel bence. Eğer iyi oynarsa güzel hareketli yapacaklar. Yapacak cesaret bulur kendine diye düşünüyorum da. Bizimki de bayağı bir zonladı onu. Tek yedin lan. Ben hiç tek yiyeceğini düşünmedim. Vallahi hiç düşünmedim. Dedim çıkar oradan. Saf basar bilmem ne yapar. Info da vermedi bana. Ya Gusion'da sevdiğim özellik şu, tank falan dinlemiyor. Direkt tek atabiliyor. O yüzden Gusion'u gerçekten seviyorum. Tanklıyorum bayağı da öleceğim galiba. Tamam, çıktım ben.
Kapattım önünde. Güzel. Helal. Oy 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 oy, duvar dibine durayım. Güzel. Grock'taki ince şey şudur. Helal. Güzel oynuyor bizim çocuk Gusion'u ya. Kendisi ekip arkadaşım. Oynayış tarzını beğeniyorum. Şimdi madem ölümsüzlük alacağız. Şunu bir sat. Ölümsüzlüğü çek. Buradan şimdi Athena'ya geç. Antik zırhı satmak istemedim. Şu an lazım. Athena çıkacağım için belki düşünürsünüz. Antik zırhın küçüğünü satsan daha mantıklı değil mi? Salvatore, ama antik zırhın küçüğünü satmak istemedim. Oğlum amba F P S düştü lan. Aa. Anlık bütün kare hızları, bütün ultiler atılınca. Kapattım arkalarını. Çok güzel duvarladım. Gir buraya, gir buraya. Kaçamıyor, buna gel, buna gel. Kaçamıyor bak. Adamlar lincimizi çıkarttı bu arada. Güzel. İyi iyi. Ölümsüzlüğü zamanında almışız. Y S S'nin farmı iyi hala. Bak bitmeyen savaş artı umutsuzluk almış. Bu adam hasar vurur. Bu adam hatayı affetmez şu an. Şöyle şuraya bir camp atalım bakalım. Buraya gelecek ama önce red'i alacak. Burada olduğumuzu tahmin etmeyebilir çünkü böyle uzamış maçlarda pek herkes cesaret edemiyor buff'lara pusmaya. Çok önde olan, çok baskın olan takımlar sadece yapabiliyor. Güzel. Bence Lord'a saldırılabilir. Çok iyisin. Önünü kapattım onun, kaçamaz. Çok iyi. Arkasına güzel bir duvar atabilirsem. Yok, yemedi. Birazcık daha. Tamam kanka. Bence gidelim. Bizimki doğunca Lord alalım. Şu an satmamaları lazım.
Ne yapabiliriz? Antik zırhı büyütebiliriz. Antik zırhın özelliği, bunu her videoda söylüyorum neredeyse tank oynarken. Fiziksel saldırıyı yüzde on azaltıyor büyüttüğü zaman. Umutsuzluğun özelliğinde de fiziksel saldırı artışı var. Karşınızda umutsuzluk alan şampiyonlar varken, alacak şampiyonlar varken gidin antik zırh alın. Yani en büyük counterladığı item'ı söyledim sadece. Normal fiziksel hasara karşı da alabilirsiniz zaten ama en büyük counterladığı item umutsuzluk kılıcıdır. Info var mı? Bu sıcaklar ne böyle, yemin ederim şu an telefonum seksen derece olacak neredeyse ya. Önlerini kapadım ya, nasıl dolanıyorlar etrafta. Bekle, topu bitsin, topu bitsin. Saldır saldır, geliyorum, geliyorum. Birazcık işim çıktı. Öldü bu da, güzel. Ya bir salmadı beni ya. Kapattım arkasını. Lordumuz geliyor. İki kişi ölüler. Arkasını kapatacağım hemen. Kapattık. Kagura'nı kapatabildim anca. Tamam, kesti bizi ama sattı. Güzel ya. Bitti oyun. Beşli takım oyunları güzel oluyor. Karşıda sadece sıkıntı şu, öyle oyun başı rahat agresif yapabileceğimiz pick yoktu yani. Hani şakaya gelecek bir pick değil. Kagura, Yuzong. Yani bu ikisi bir araya gelince o ormanı basamazsın abi, bastırmazlar. Artı Y S S var. Sen gidip bu adama orada kill verirsen ayvayı yersin. Kolay bir maç değildi yani oyun için. Ama ne yaptık? Takım oyunu yaptık. Garanti oynadık. Hasar tablosu da bu şekilde. Bunu iyice bir gösterelim de hemen kapatmayalım. Bir maç daha ekleyeceğim arkadaşlar ben. Arkadaşlar ikinci maçtayız. Ee, geri aldım. Karşı takıma çok tankım spikler attılar. üç tane tankım spik var. Roger, Barat ve Kufram. Yani Roger da tank itemi kastığı için tek yemiyor. Ee, birazcık gerçek hasar ya da eritici bir pik lazım oluyor. Aynı zamanda Barat ve Kufra var. Barat da yetmemiş gibi, kendi tankla yetmiyormuş gibi üstüne girdiği amblem, hani <laughs> tank amblemi girmiş. Şaşırdım şu an ama neyse bakalım. Keri aldığım için pek sıkıntı yok. Şunu alacağım. Ee, şuradan hemen şunu kapatalım. Gereksiz muhabbet dönmesin. Elimizden geleni yapacağız. Fıstık gibi oynamaya çalışacağız. Karrie rakip takımı çok rahatlıkla eritebilecek bir pick.
Yani ben öne geçersem yani rakipte hangi tank varsa kaçsın yani o derece. Oyunun tank katili çünkü herkes biliyor bunu. Şimdi bunu aldığımıza göre şuradan ben bir ufak şunu alacağım şu anlık. Yok yok geri çık, oraya girmeyeceğim. Az çok başıma gelecekleri tahmin ediyorum. Her maç direkt Akdeniz'de oynayacağız, öyle bir rotasyon kuracağız diye bir kural yok sonuçta. Mesela aşağıya gideceğim. Barat'ın ya fiskesini ya da canını alacağım. dört olayım buradan. Bulamadık. Yengeci dağlı daha da bulamam. Çok slow yedi. Güzel hasar çıktı da beni biraz yalnız bıraktılar ya. Ben buradan gideyim, buraya gelir kart falan atar. Hiç gerek yok. Şöyle şurada base atayım. Yani canları azalsa bile önümde oynamaları lazım. Ölmeleri lazım ki ben adamları keseyim. Çünkü onlar ölmezse ben ölürüm. Tankım ölmezse ben ölürüm. San zaten kolay ölmüyor. Kopyaları ölüyor ilk. Tutturamazlarsa arkadakileri. O yüzden önde oynamaları daha mantıklı olur. Saldırırsan güzel bir hareketle oyna oyna. Bunun fiskesi var mıydı? Bunun fiskesi yok galiba. Tamam güzel. Turtle'ı aldık. Tamam, daha fazla diretmeye gerek yok. Güzel doşladık. Direkt ormanlarımızı dönelim. İlk olarak şöyle bir güzellik yapacağım. Şunu alacağım. Ya da bunu değil de ben ilk kemer alayım ya. Aynen, kemer alsak daha mantıklı. Şunu sat. Geç kemere. Roger falan var karşıda. Kemer aldım mı vız gelir yani Roger'ın olması. Benim sıkıntım şu an sadece e, Gusion, Barat, böyle Kufra bunlardan deli bir combo yemek. Çünkü o kombodan sağ çıkamayız. Gerçekten sağ çıkamayız. Kufra tutacak, Barat tutacak, Harley kart yedirecek, Gusion combo atacak derken derken yok ederler.
Güzel, oynarız. Oynarız. Gelirse bana kestiririm. Tamam, kaçtı daha infaz at. Tamam, güzel. Yapacak bir şey yok. Safı gitti. Gusion'un infazı yok. Ona da bir şey yapamazdım ya. Elimden bir şey gelmez ona. Hızlı hızlı buradan Turtle'a doğru bir uçalım. Mid de gidiyor. Mid kulesini tutmam lazım. Neyse, bizimkiler girdi. Bir yeşili de alayım diyordum. İyice farmlayayım da. Güzel. Tamam, nice. Turtle'ı tekrardan biz aldık. Üstünde bir de kill aldık oradan. Yani rakip takımı eritebilecek en iyi pick zaten Karrie'ydi. Ben Karrie almakta hala mantıklı yaptığımı düşünüyorum. Bunları toparlayalım. Aşağıda çok güzelsin sen. Kuleyi açmış. Kagura da üstü tutacak. Ayaküstü bizim Tig de şurayı tutsa. Gerçi minyonlar geldi, tamam. Şöyle şuradan geçmeyelim. Aklınızda olsun yani, buralardan pek geçmeyin. Yanınızda kimse yokken. Oralara pusuyorlar çünkü. Tamam, kemerimiz bitti. Orada daha fazla durmayacağım. Şu an yan yana geziyorlar ve tehlikeli oynuyorlar. Sanımız çok güzel bir şekilde aşağıyı motor ediyor. Tam istediğim performans. Yani bir San bunu yapmalı zaten.
Yok moruk, ben bu fokustan sağ çıkamazsam zor ya. Çok fokus yiyorum ya. Her şeyi yedim baksana. Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Satmamak için giriyorum ben de. Ama yok. dört kişi arasında kalıyoruz. Girmeyeceğim bir dahakine. Hasarım güzel. Yandan yandan vuruyorum ama bir yere kadar ya, o fokustan da sağa çıkamam yani. Fırtına bitsin. Bir tane Athena alacağım. Sonrasında canavar avcısı. O zaman istedikleri kadar fokus atsınlar. Şu an sağlam farm attık. Farmımız iyi. Fazla düşmedik. Mavide ne oluyor öyle? Orayı basmış bizimkiler. Bir tane Athena çekelim. Güzel. Çok iyisin. Helal. Zaten aşağıyı da motor etmiş san. Çok iyi. Kule konusunda bir sıkıntımız yok. Sadece benim fokus yeme sıkıntım var. Onu da çıktığımız itemlarla azaltacağız yani. Sonuçta ölümsüz biri değiliz. Hiç ölmeyeceğiz diye bir kural yok. Çünkü o fokuslardan sağ çıkılmaz zaten. Ben temizinden ormanlarımı döneceğim. Athena'm da bitecek. Athena'm bitince zaten bana fokus atamazlar. Çünkü Athena'm var. Atsalar da hasar atamayacaklar. Sonrasında bir canavar avcısı. Rakip böyle direkt böyle kaşar peyniri gibi eriyecek ya.
Aslında güzel bir fight atıp Lord girilebilir. Bu arada hiç fark etmez. Yani Kufra'yı da tutsalar. Gelin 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 gelin. Var mı info? Güzel. Şuradan Akdeniz'de dızlayalım hemen. Bir tane hemen buradan bize canavar avcısını ver. Bundan da saldırı hızı gelecek. Uf. Ondan sonra salın emniyet haberi. Kimse emniyetli değil. Yalnız mana sıkıntısı çekeceğiz ya. Şimdi buff'ları toplamaya gitsem bizimkiler yalnız kalacak. Şuradaki maviyi alırım aslında. Bizimki güzel bir oyun yaparsa ulti fiski olsun falan. Güzel. Vallahi yırtılıyorduk ha. Son anda kaçtım. Kurt gelip yırtacaktı az daha. Helal oğlum. Bizim San yapıyor sporu ya. Kulenin de bir canı varmış. Buralardan güzelce canımızı toplayalım. Tekrardan fight'a gidebilirim. Arkadaşlar hiç fark etmez. Takımınızda tank katili var. Gel üstüme hadi gel. Gelmedi. Ben olsam ben de gitmem bir kerinin üstüne. Güzel, oyun bitmiş zaten. Helal. Güzeldi ya, herkes yapması gerekeni yaptı.
yedi iki yedi oynamışız. Zaten yani bu kadar süren bir maça göre ve yediğimiz fokusa göre güzel bir maçtı. Herkesin eline koluna sağlık. Herkes yapması gerekeni yaptı. İkinci maç olarak güzel atılabilir. Bazı yerlerinde güzel aksiyonlar döndü çünkü. Sizin de izlemenizi isterdim videoyu çekerken, istiyorum da. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.